Gollum kimdir? Smeagol olarak da bilinen Gollum, tek yüzüğü taşıyan bir yaratıktır. Aslında bir hobbitti. Hayatının çoğunu dumanlı dağlarda geçirdi. Üçüncü çağın 2941 yılında yüzüğü Bilbo Baggins'e kaptırır. Hayatının geri kalanı boyunca ise kıymetli doğum günü hediyesini geri almaya çalışır. Üçüncü çağ 3019'da Yüzük Kardeşliğini takip eder ve Frodo Baggins'le tanışır. Frodo'yu Mordor'a götürdükten ve onu Shelob'a ihanet ettikten sonra nihayet kıyamet çatlaklarında yüzüğü ele geçirir. Sarhoşluk, iyileştiğini sanma sanrısı ve mutluluk içinde ölen Gollum, Hüküm Dağı'nın çatlaklarına düştükten sonra yüzüğü yok eder. Gollum'un önceki hayatını şöyle anlatabiliriz. Bir hobbit olan Gollum'un adı Smeagol'dur. Üçüncü çağın sonlarında Anduin kıyılarında yaşayan, nehir kıyısındaki ülken türünden bir hobbittir. Smeagol, sert ve bilge ve saygın bir ailenin soyundan gelmektedir. Hayatının ilk yıllarını Sauron doğudayken uyanık barış sırasında geniş ailesiyle yaşayarak geçirmiştir. Özellikle Sauron'a karşı son ittifak savaşı ile ilgili olaylar üzerine bir miktar eğitim almıştır. Şairdeki kuzenleri tarafından bilinen bilmece oyunu ve bilmeceleri de bilmektedir. 2463 yılı civarında doğum gününde arkadaşı ve akrabası Deagol ona ucuz bir hediye teklif eder. Daha sonra aynı gün ferah çayırlarda kayıkla gezmeye giderler. Smeagol kıyılarda burnunu çekerken Deagol büyük bir balık tarafından suya çekilir. Suyun altında altın bir yüzük bulur. Smeagol yüzüğü doğum günü hediyesi olarak ister ve bu talebi reddedildiğinde Deagol'ü boğar ve vücudunu saklar. Bundan sonra Smeagol, Sauron, Isildur ve Deagol'dan sonra dördüncü yüzük taşıyıcısı olur.
Bu olaydan sonra eve döner ve görünmez olduğunu anlar. Hazinesini bir sır olarak saklar ve onu kötü niyetli sırları ve incitici şeyleri görmek ve duymak için kullanır. Ve bireysel olarak kişiliği yüzük tarafından daha da bozulur. Kısa süre sonra popülerliğini yitirir ve akranları ondan kaçınmaya başlar. Sık sık ona küfredip tekmeler ve ayaklarını ısırırlar. İyice yalnızlaştıktan sonra kendi kendine ona hitap ettikleri şekilde Gollum diyerek gırtlağında homurdanır ve bu şekilde anılmaya başlar. Gollum hırsızlık yaparak hayatta kalır. Nihayetinde büyük annesi bile onu ailesinden ve Hobbit evinden kovar. Hayatın zorluğundan duyduğu üzüntüyle Gollum nehirde yalnızlık içinde dolaşır. Bu sırada bir dereyi takip eder. Yüzüğün görünmezliğinin yardımıyla derin çukurlarda vakit geçirir. Yediği çiğ balıkları avlar. Bir süre sonra unuttuğu güneş derisini ve gözlerini kavurmaya başlar. Bu esnada yukarı bakan Gollum, nehirin aktığı dumanlı dağları fark eder. Oraya, karanlıkta kavurucu güneşten korunarak orada keşfedilecek daha güzel kök ve sır varken gitmeye karar verir. Nitekim geceleyin dağlara tırmanır ve içinden ırmağın aktığı küçük mağaraya girer. Yüzüğün kötücül etkisi Hobbit bedenini ve zihnini etkisi altına alır ve Gollum'un yaşamını doğal sınırlarının çok ötesine değin uzatır. Deagol cinayeti onun yakasını bırakmaz ve psikolojik bir savunma olarak onunla konuşurken kendi kendine doğum günü hediyesi ve kıymetli olduğu için yüzüğün ona geçtiğini tekrarlayıp durur. Diğer hobbitlerin yapabileceğinden çok daha uzun yaşar. 400 yıldan fazla bir süredir mağarasında küçük salından ve yakındaki Goblin kasabasından yakaladığı çiğ balıkları yiyerek yaşamayı başarır. Daha sonraki yıllarda hobbit ve elf yemeklerini iğrenç bulmaya başlar ve yiyemez. Yüzüğün yozlaştırıcı etkisi ve dumanlı dağlardaki yüzyıllardır süren izolasyonu hem fiziksel hem de zihinsel olarak ona büyük zarar verir. Görünüşü bozulur ve grotesk hale gelir. Hobbit Bilbo Baggins'le tanıştığı zaman neredeyse tam bir delilik halindedir. 2941 Temmuz ayında Erebor görevi sırasında Bilbo, Gollum'un yaşadığı yeraltı gölüne rastlar ve orada yüzüğü bulur. Gollum, göle giden mağaralar ağında yüzüğü kaybetmiştir.
Ancak aslında yüzüğün Gollum'u terk ettiğini söylemek daha doğru olacaktır. Çünkü yüzüğün kendi iradesine sahip olduğu bilinmektedir. Gandalf'ın daha sonra söylediği gibi, Necromancer daha güçlü hale gelmektedir ve bu yüzüğün el değiştirip Sauron'a geri dönmesi için iyi bir zamandır. Yüzüğün kaybının farkında değilken kaybolan Bilbo Baggins'le tanışır. Gollum ona dış dünyayı hatırlatan nazik bir sesi tekrar duymaktan memnundur. Ancak bu durum aynı zamanda onun kötü yanını kızdırır. Ünlü bilmece oyunundan sonra Gollum, Bilbo'ya söz verdiği çıkış yolunu göstermeyi reddeder ve onu öldürmeyi planlar. Ancak doğum günü hediyesini almaya gittiğinde onun gitmiş olduğunu görür. Birden Bilbo'nun son bilmecesinin cevabını anımsar. Cebimde ne var sözü onu öfkelendirir. Bilbo Baggins, yüzüğün görünmezlik gücüne yanlışlıkla rastlamıştır ve Gollum'u mağaranın girişine kadar takip etmiştir. Orada Bilbo ilk başta Gollum'u öldürmeyi düşünür ancak merhametine yenilir. Kaçmak için üzerine atladığı sırada Bilbo koşarken arkasından hırsız Baggins diye haykırır. Boş geceden, iğrenç yemekleri gizlice yemekten ve kızgın hatıralardan tiksinti duymasına rağmen 2 yıl daha dağlarda kalır. Karanlıktan, ışıktan ve en çok da yüzükten nefret eder. Ama ona olan bağımlılığı o kadar fazladır ki, ışık ve orklara olan nefretini ve korkusunu aşar. Bunun üzerine dağlardan ayrılır ve Bilbo'yu takip eder. Güneş ve aydan saklanarak geceleri hızlı ve sessizce hareket ederek ve küçük yaratıkları avlayarak yola devam eder. Yüzüğün itirazı artık onu yiyip bitirmediği için biraz canlanır. Yeni yiyecek ve hava onu daha da güçlendirir. Bilbo'nun izini Kuyut Orman boyunca takip eder ve hatta Esgaroth ve Dale'e bile ulaşır. Dale'in adamlarını gözetleyerek hırsızın nereli olduğu hakkında daha çok şey öğrenir. Bunun üzerine geri dönüp hırsızı bulmak için tekrar Kuyut Orman'dan batıya gitmeye karar verir. Görünüşe göre Gandalf'la işbirliği yapan Kuyut Orman elfleri onu takip ederler. Yumurtaları ve yuvalarındaki yavru hayvanları yediği için varlığı canavarları ve kuşları dehşete düşürür. Hatta yeniden Büyük Nehir'e varana değin kan içen bir hayalet hakkında konuşan ormancıların evlere girip bebeklerinin beşiklerine kadar yaklaştığı bilinmektedir.
Daha sonra bazı nedenlerden dolayı orman elflerinin dediği gibi güneye döner ve izleri kaybolur. Bundan sonra Gandalf düşüneceği çok fazla şey olduğundan konu üzerinde daha fazla durmaz. Ancak bu büyük bir hatadır. Çünkü bu zamanda tam da Sauron'un kendini açıkça en kudretli ilan ettiği ve Gollum'un Mordor'a döndüğü yıla denk gelmektedir. 30 yıl sonra Mordor'un sınırlarına ulaşır ve intikamını almasına yardım edecek olan Shelob'la tanışır. Mordor'a girerken Sauron tarafından yakalanır ve sonraki yıllarda yüzük hakkında bildiklerini ifşa etmek zorunda kalır. Böylece Sauron'un casusları ondan tek yüzüğün bulunduğunu ve Şahir ve Hobbit adlarını öğrenirler. Bu arada Gandalf, Bilbo'nun yüzüğünün güç yüzüklerinden biri olduğundan şüphelenmektedir ve Gollum'u aramaya devam etmeye karar verir. Ancak Gollum'un izleri artık çok eski olduğundan ve artık Mordor'da olduğundan bu arama girişimi anlamsız olur. 3017 yılında serbest bırakılır. Ancak sonunda Aragorn tarafından yakalanır ve birçok tehlikenin ardından Aragorn onu Gandalf'a teslim eder. Sızlanır, korkar ve korkudan yaralı ellerini ve parmaklarını yalar. Büyücü onu sorgulamaya çalışır ve yaratığın hırıltıları, çıkardığı sesler, küfürleri ve yalanlarını duyar. Ve bu sırada büyük annesinin ona sihirli yüzüklerin arasında verdiği doğum günü hediyesinden bahsetmiştir. Gandalf bunlardan ötürü pek çok yorgun güne katlanır. Onu ateşle tehdit etmek zorunda kalır ve bilmediği hikayeyi yavaş yavaş öğrenmeyi başarır. Ancak Gollum, Mordor'dan daha çok korktuğu için Bilbo'nun ayrılmasından sonraki kısımla ilgili fazla bir şey söylemez. Yanlış anlaşıldığını ve kötü muamele gördüğünü hisseder. Bir deliğe sürülür ve sonra hırsızlarca soyulur. Yaşadıkları üzerine intikam hakkında konuşmaya başlar. Gandalf onu Thranduil'in Kuyut Orman diyarında yaşayan Silvan elflerinin gözetimine verir. 3. Çağ 3018 yılı Haziran ayında orklar Kuyut Orman elflerine baskın düzenler. Böylece Gollum'un kaçmasını sağlarlar. Bunun üzerine Smeagol yüzüğü aramaya devam eder. Ve muhtemelen takipçileri elfleri ve Sauron'un hizmetkarlarını kaybetmek için Ağustos ayında Moria'ya saklanmaya karar verir. Ancak Durin'in kapılarını içeriden açamaz ve Shire'e ulaşmak için Eriador'a geçemez.
Yüzük Kardeşliği gelecek yıl 13 Ocak'ta kapıdan Moria'ya girene kadar orada aylarca kalır. Ve Moria'dan geçerken yeni yüzük taşıyıcısı Frodo Baggins'in izine rastlar. 2 gün sonra Gandalf bir Balrog'la savaşırken ve Khazad-dûm köprüsünü kırarken ortadan kaybolur. Daha sonra uçurumdan veya köprüden nasıl geçtiği bilinmemekle birlikte onlarla birlikte Lothlorien'e onların haberi olmadan geldiği bilinmektedir. Anduin kıyılarında bir yerde saklanır ve onların ayrılışını izler ve bir kütüğün üzerinde teknelerini Anduin'den Rauros'a kadar takip eder. Kendi başlarına Mordor'a doğru yola çıktıkları sırada Emyn Muil boyunca Frodo ve Sam'i takip eder. Onları takip eder ancak Sam'i ısırıp neredeyse boğduğu bir yüzleşmeden sonra Frodo onu zapt eder. Frodo, tasma için Gollum'un bileğinin etrafına bir elf ipi bağlar ama ipin sadece dokunuşu dahi onu üzer. Zavallı yaratığa acıyan Frodo, Smeagol'u onlara yardım etmek için yemin ettirir. Yemin etmeyi kabul eden yaratık, kıymetlinin üzerine yemin eder. Böylece Frodo onu serbest bırakır. Gollum'un rehberlik ettiği bu beklenmedik grup, Mordor'un girişi olan Kara Kapı'ya doğru ilerler. Frodo'nun nezaketi, Gollum'un Smeagol kişiliğini ortaya çıkarır ve sözünü tutmak için en azından biraz çaba göstermesine yol açar. İkisinin de yüzük taşıyıcısı olmasından aralarında garip bir bağ vardır. Gollum için Frodo olası geleceği görür ve kendisini kurtarmak için onu kurtarmak ister. Gollum ayrıca Frodo'dan korkmaktadır ve ona yardım etmenin Sauron'u yüzükten mahrum bırakacağını düşünür. Kara Kapı'ya ulaştığında ve en iyi şekilde korunduğu tespit edildiğinde Gollum onları o taraftan gitmemeye ikna eder. Yakalanacaklarını ve Sauron'un yüzüğü geri alacağını söyler. Onları güneye götüreceğini ve orada Mordor'a başka bir giriş olduğunu bildiğini söyler. Frodo ve Sam, Faramir tarafından yakalanır ve Gollum onları takip eder. Frodo, Faramir'in kısa süreliğine Smeagol'u esir almasına izin verdiğinde Gollum ihanete uğramış hisseder ve Gollum kişiliğinin kontrolü ele geçirmesine izin verir. Faramir, Gollum'un onları götürdüğü yerin Cirith Ungol olduğunu öğrenir. Daha sonra Frodo ve Sam'i o yerin kötülüğü konusunda uyarır. Frodo, Sam ve Gollum Faramir'den ayrılırlar. Ephel Duat'ın sınır dağlarındaki Cirith Ungol geçidine geçmeye başlarlar. 11 Mart'ta Gollum büyük örümcek Shelob'u ziyaret etmiştir. Çünkü hobbitlere ihanet etmeyi ve yüzüğü kendisine almayı planlamaktadır. Döndüğünde hobbitleri uyurken görür. Frodo'nun uyuduğunu görmek Gollum'u neredeyse tövbe etmeye iter. Ancak bu esnada Sam uyanır ve Gollum'la sert bir konuşma yapar.
Bu konuşmanın ardından Gollum'un tüm kurtuluş ümidi kaybolur. Gollum planını uygulamaya koyar ve Frodo ve Sam'i Shelob'un mağarasına götürür. Shelob'a yaptığı bu hizmet için Cirith Ungol orkları Gollum'u Shelob'un muhbiri olarak bilirler. Frodo'nun onu uyardığı gibi Gollum'un yeminine ihanet etmesi nihayetinde onun geri dönüşüne yol açar. Çünkü Frodo ve Sam, Shelob'un mağarasından kaçmayı başarır ve her şeye rağmen Orodruin yanardağına ve Hüküm Dağı'na gelirler. Gollum onları şaşırtmak ve yüzüğü almak için bir şans da arayarak onları sonuna kadar takip eder. Frodo ve Sam neredeyse hedeflerine vardıklarında ise onlara saldırır. Ancak yüzüğü alamaz. Gollum'dan görür görmez nefret eden Sam onu öldürmeye çalışır. Ancak acıma hissi ve tiksintisinden dolayı yumuşar ve dövülmüş yaratığa sırtını döner. Birkaç dakika sonra Frodo, kıyamet çatlağının kenarında durur. Ama yüzüğü yok etmek istemediği için yüzüğü takar. Sonra Smeagol tekrar saldırıya geçer. Frodo görünmezken ikisi aralarında savaşırlar ve sonunda Gollum Frodo'nun parmağını ısırır. Burada Frodo'nun Gollum'un hayatını bağışlamadaki nezaketi ödüllendirilir. Smeagol daha sonra büyük çukurun kenarında sallanıp dengesini kaybeder. Son kez parmağına geçirdiği yüzük ve kıymetlim haykırışıyla beraber aşağı düşer. Eğer Gollum bu son bölüme değin yaşamamış olsaydı, Sauron yüzüğü tekrar ele geçirebilecekti. Ve yüzüğü takar takmaz Frodo'nun nerede olduğunu öğrenecekti. Smeagol bir hobbitti. Ancak yüzyıllar boyunca yüzük sayesinde karanlık ve nemli ortamlarda yüzüğün kötü gücünden etkilenerek yaşamıştır. Sert hobbit doğası sayesinde bir yüzük tayfına indirgenmemiş olması mümkündür. Bununla birlikte cılız boynu, soluk teni, düz ayakları, nemli parmakları olan uzun ince elleri ve parlıyor gibi görünen büyük soluk gözleriyle küçük, aşırı derecede zayıf ve tel gibi bir insana dönüşmüştür. Yer altında geçirdiği zamanlar nedeniyle görme duyusu, işitme ve koku alma duyusu çok iyidir. Bir örümcek gibi sessizce hareket edip tırmanabilen ve sadece 6 dişi kalmış olmasına rağmen derin ısırıklar verebilen bir yaratıktır. Frodo'nun parmağını dahi koparmıştır.
Son olarak kişiliğine değinirsek, Smeagol hızlı ve güçlüdür. Kendi topluluğunun en meraklı ve karmaşık zihinli kişisidir. Kökler ve başlangıçlarla ilgilenir. Adını köklere ve derin havuzlara olan ilgisine borçludur. Ağaçların, bitkilerin ve höyüklerin altına dalmış ve tüneller kazmıştır. Çiçekler, ağaçlar ve tepelere bakmak gibi daha yüksek olan her şeyi göz ardı etme eğilimindedir. Yüzyıllar süren yalnızlığı boyunca ve yüzüğün etkisi altında bir çeşit çoklu kişilik geliştirmiştir. Kötü kişiliği yüzüğün kölesidir. Arkadaşlık ve aşk gibi şeyleri hala belli belirsiz hatırlayan eski benliğini ezecek ve onun için öldürecek kadar köledir. Konuşacak başka kimsesi olmadığı için sık sık kendi kendisiyle tartışmıştır. Yüzüğü ve kendisini hem sever hem de ölesiye nefret eder. Hem yüzükten hem de kendisinden kıymetlim olarak bahseden Gollum, belki de benlik karmaşası yaşamaktadır. Yıllar sonra Samwise Gamgee, Gollum'un iyi kişiliğine yılışık ve kötü kişiliğine leş adını verir. Yüzüğün onu yozlaştırmasının diğer nedenleri, Gollum'un tüm canlı yaratıklara, özellikle de elflere ve elflere yönelik her şeye karşı duyduğu nefrettir. Bu yüzden elf ipi derisini yakar. Hatta lembasın tadı ona toz gibi gelir ve onu boğar. Smeagol bir hobbit olarak belki de yürekten iyidir. Ancak görece açgözlü ve cimridir. Bilbo yüzüğün kötücül yanıyla çok daha geç karşılaşır. Çünkü yüzükle macerası bir merhamet eylemiyle başlamıştır. Gollum'unki ise bir cinayetle başlar.